Cengiz. Cengiz'in bir tanesi kaldı. Cengiz vuruyor. Mavi takım bir oldu.
Ya burası da çok sıkıcı. Kapatayım şu televizyonu. Yeni Playcare çok kötü be ya. Bu ne, hiç kimse yok. Neyse Poppy Playtime'a gideyim. Kapıyı açayım mı? Aa, la bunlar nerede? Bunlar burada değil miydi? Bunlar nerede? Alo. Görünmezlik mi açtınız? Ne yaptınız? Alo. Kime diyorum? Işınlandınız. Lan. Tövbe tövbe.
Kaset.
Ne kaseti ha?
Oynat.
Oynatıyorum tak.
Bu, bu mesaj her kime iletiliyorsa umarım sanadır. Yani sen her zaman bizi tek bırakmayan çocuk. Adını şu anlık hatırlamıyorum. Biz taşındık. Ev otuz beşe geldik. Sana bir robot gönderiyoruz. O robot seni bize ulaştıracak.
Hadi yürü yürü robot, çok konuşma. Konuşamıyor.
Ben Poppy Playtime'ın yeni üyesi.
Sen ne yapıyorsun?
Kretir.
Ne dedin ne dedin?
Adım Kretir.
He he. Ne iş yapıyorsun Poppy Playtime'da?
Robot bakıcısı.
Robot mu var?
Robot.
Poppy Playtime'da robot mu var? Sorabilir miyim?
Bado.
Ne dedin?
Yani robotları ben üretiyorum. Bekle.
Bekliyorum arabanın içinde.
Arabadan in.
İniyorum. Ana suyun içinde. Sen bozulmuyor mu orada?
Bir dakikalık alarmım var. Bir dakika içinde çıkamazsam geberirim. Hadi gel atla.
Atlayamadım. Atlayamadım. Atlayamıyorum.
Bir dakika geçmek üzere, hızlı. Binemiyorum.
<laughs> Ben de binemiyorum. Ha, bindim.
Ya yanlış yere biniyorum, öleceğim. Ha, bindim.
Sonunda.
Hmm.
Yavaş yavaş.
Geldik.
Bekle. Kapıyı çalmayalım. Aa, kapı kapalı. Bakkala ekmek almaya gitmişler.
Sende yok mu anahtar?
Ne var?
E aç.
Kapı kapan. Bu yesi ne yesi?
Bilmiyor musun?
Hayır, gezmedim. Ben şurada çalışıyorum.
E burada çalışıyorsan nasıl bilmiyorsun burayı?
Bu oda değil, bak şu odada. Burası mıydı? Ay yok, şu yer. Burası mıydı? Heh, bak ben burada çalışıyorum.
Ne yapıyorsun burada? Robotlar nerede?
Yapıyorum.
Bu mu robot? Teneke robotu mu?
Tenekelerden yapıyorum. Hatta sen arkanı dön, bir tanesini çıkartayım.
Tamam.
Heh, heh, saklanayım şöyle. Hop, he bak.
La bu ne?
Dra ka ko ko ko.
Nedir?
Drago, Drago, Dra ka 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 go. Drago, Drago, Dra ka ka go. Oh, Drago, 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 Drago. Go, go, go. Bu dans robotu. Yalnız dikkat et, her an silah çıkartabilir.
Ana silah çıkardı, kaç. Bulamaz beni burada kesinlikle. Aa, sakin mi?
Dost modu. Pff. Odana geri gir. Odaya girme, o biraz tehlikeli. Kapıyı kapat.
Kapadım.
Yani kapıyı açık falan bırakırsan ne olacağını pek söylemem.
Kapa kapıyı.
Neyse tamam, ben onu yerine soktum. Neyse hadi sen git öbürlerini bul. Ben robot yapacağım. Aa.
Catnap. Foxy bu. Huggy Wuggy. Alo. Play neredesin? Burada mısın? Neredesin? Alo. Alo. Robot gitmiş buradan.
Doddu.
Ya nerede bunlar? Yukarı çıkayım yere.
Doddu.
Bakayım buraya.
Motto.
Boxy bu. Ne yapıyorsun burada?
Dotto dot. Dotto. Motto.
Ne düğün?
Mod deniyorum.
Ne modu?
Ü, Skyblock.
Ne Skyblock? Minecraft mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun?
O bir dakika, bir dakika arkanı dön. Çişim geldi.
Döneyim.
Ne, bekle. Uy. Oy dayan.
Ben gidiyorum buradan.
O lan kafa. O kafa kafamı bir şey yiyor.
Kafanı ne yiyor? Bir kırmızı bir sarı oluyor. İyi misin?
Kafamı içeri soktum. O benim şeyim. Yayım. Kafamı içeri soktum.
Neredeyim? Bu kaç?
seksen beş.
He. O kadar parmağım mı var benim?
Uy, oh. Eh, eh, tamam ben kapıdan çıkıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay. Aa. Lan. Yardım et.
Hı.
Ah.
Ne yaptın Boxy bu?
O yok oldum.
Doruk beğendin mi kıyafetini?
Patladım.
Çok güzel. Tam tarz. Sana göre. Çok şanslısın. Doruk daha doğum günü faslı bitti, tamam mı?
Patladım.
Bugün buraya sürpriz yapmaya geldik. Sen burayı seversin diye getirdim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Nasıl yok oğlum, buradasın ya.
Aa, ben burada mıymış? Hı, ah. Çıkarttım. Ağzımı açayım mı?
Açma.
Dişlerim sarımsak gibi kokuyor.
Sen en son ne zaman fırçaladın dişlerini?
Pazartesi.
Hayır. Aa!
Vay, bak güzel mi?
Evet, kaç dişin kalmış?
Bak.
Aa, ne ara temizlenmiş?
Böyle mi daha güzelim böyle?
Be, bence ağzını hiç açmasın.
Nasıl daha güzel? Tamam.
Senin kutunun içinde üç tane kafa mı var?
Ne bakıyorsun öyle şapşallar gibi? Ali! Ne deyin? Sing ne? Şarkı mı yazıyorsun? Ne yapayım? Ağzımı açmıyor. Aç aç. Hadi görüşürüz, sen ağzını açmıyorsan. İnemedim. İndim. Catnap nerede? Oradan bir şey geçti ama mor mor. Buraya mor bir şey girdi. Ana.
Salın beni.
Sen niye buradasın? Niye buradasın? Alo, kime diyorum? Catnap. Anane.
Gelin buraya. Açacağım bu kapıyı.
Sakinleştirici kaseti takayım, taktım. Dung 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 dung.
O Catnap dışında herkese işliyor canım benim. Ben buradan kaçmadan önce bence herkese haber ver.
Catnap çıldırdı, kaçın. Çok iyi haber veriyorum. Kaçın kaçın. Catnap çıldırdı. Ben de kaçayım.
Ne oldu? Ne oldu? Kim kim bağırdı? Kim de kim kim ısırmış? Kim elmamı ısırmış?
Ne? Ne elması gibi? Catnap çıldırmış diyorum.
Vaa!
Kaç kaç.
Kissy Missy'ye de söyle.
Sen söyle.
Player'a söylesene, o odada alt kat.
Hangi odada?
Uh, şu camı da taktık.
Player.
Ne oldu?
Catnap çıldırdı, kaç kaç.
Vaa! Kisiye söylemeyi unutma.
Sen söyle.
Kahraman sensin.
Niye benim çocuğum insanım? Ne sarımsağı misin? Neredesin sen? Catnap çıldırdı. Kaçın uşaklar. Korkudan Karadeniz şivesine döndü.
Ne oldu? Ağzımı açmıyorum da bağırıyorsunuz. Ne oldu?
Catnap uşağım çıldırdı.
Aa, ben hemen öbürlerini alıp geliyorum.
Bebek misin uşak mısın? Öyle konuşuyor. La şibem şeye döndü Karadeniz'ini. Kaç kaç kaç.
Dog Day kaydı. Ben Dog Day'i alıp geliyorum.
Uşağım çabuk ol. Ne?
Dur. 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 Dur.
Bu Catnap de neredeyse her yerde çıldırıyor.
Çıkın.
Kaçın, nereye kaçacağız?
Hepimiz çıktık ama robot orada kaldı.
Boş ver robotu.
Robot. Ben robotu alacağım.
Ben tekneye atlayıp kaçıyorum.
Hayır, bizi bekle.
Hadi çabuk olun. Neyse ben gideyim, boş ver.
Aa, Catnap yapma.
Geri dönsem iyiydim ya.
Ekip arabasına binin hemen.
Ana! Gemi parçalandık. O kadar bağırıyorlar ki.
Atlayın, atlayın herkes.
Buluk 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 buluk.
Catnap kaç.
Nefessiz kaldım.
Aa,
Beni de alın uşaklar. Alo.
kaç, koşun. Irım öbür yerlere gitmeliyiz. Catnap burayı hızlıca geçer öbür adalara.
Dur beni de alın.
Biri mi bağırıyor?
Alo.
A, atla.
La dur. La bir dursana. Ha dur.
Catnap çıktı geliyor.
Koş koş gazla.
Silah al eline.
Bende silah ne arası?
Al benim silahımı.
Dur dur dur. Ne oldu? Gemi küçüldü.
Öbürleri düşmüş Catnap'in ses dalgaları gemimizi küçültüyor. Bir tane daha geliyor.
Sen de ke... Ana geldi. Allah küçüldü.
Yelkenliye dönmüş.
Çabuk ol. Catnap'in dalgalarının gelmediği bir yere kaçmalıyız.
Son bir dalgası geliyor. Başka dalga yok gibi. Aa, geldi.
Ana geldi.
Jet ski'ye döndü.
Çabuk kaç kaç.
Bu hızlı en azından. Bir ses dalgası daha geliyor. Hop.
Kaçtı o dalgadan.
Uç, uçma motoru takmıştım. Bir tane daha geliyor.
Atla atla.
Son uçma hakkımız kaldı.
Karaya çıksana. Karadan koşarak gideriz.
Karalarda Dog Day'in dalgaları var.
E Dog da iyi değil mi?
Dog Day'inki sersemletiyor.
Vallahi ikili dalgacı. Dalgalanıyor. Dağda da şeyin kimi?
Fil sesi geliyor arkadan. Baba baba Fenti de kötüleştirmiş.
He maşallah, zıpla zıpla.
Aa, vuracak burnuyla.
Ana bitti, bozuldu.
Araba bozuluyor. Karaya çarpacağız.
Bozuluyor, sesler çıkıyor saçma sapan. Çat. Ne oluyor be? Allah patladı galiba. Ka-
İndir indir.
Kaçıyorum ben sonra.
Bekle. Ben özel araba çağırıyorum. Gel.
Oy hey maşallah, ne oldu onun arkasına?
Gel.
Bindim.
Arkadan vazgeç.
Arkasını bırak bırak bırak. Gelir diğerleri sudan.
Ay artık sersemliyor araba.
Arabayı nasıl? He, dog değil dalgası değil mi? Belki vurmaz baba baba fen. Mavi ya araba.
Vurur o.
Gençler. Ne yapıyorsunuz ya?
Araba çok kötü.
Daha çok sallanıyor, çarpacağız. Allah!
İnme inme.
Ben kaçıyorum yürüyerek. Be
Şuradaki eve sığınabiliriz.
beni bekle beni.
Ah! Çimenlikler hem de bu çimenliklerde durmayalım. Yok ediyor uzun süre üstünde durunca.
Geliyorum, bekle. Aa, koş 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 koş, run yap. Koş. İçeride ne var acaba? İçeri bakayım. Bu ne, merdivenler kırılmış. Çıkart. Aa, boxy bu.
Selam. Nasıl burayı yaşam alanına çevirir?
Oo çok iyi. Mikser mikser getirmişsin. Nereden buldun?
Şurayı sökerek yaptım. Aa bu ne? yedi, altı, kırk sekiz, yedi. yetmiş altı, kırk sekiz, yedi.
O ne?
Birisi burayı açmış kodla. Ben bunu önceden sinemaya götürmüştüm, oluyor. Film çıkıyor. Buraya adamlar gelecek demek. Saklanmalıyız.
Benim saklanmam gerekmiyor.
Ama benim saklanmam gerek. Ben bir cinavarım.
Canavar değil canavar o canım.
Yok ben cinavar değilim. Gözüküyor muyum?
Evet.
Nereye gireceğim?
Çok büyüksün.
Koltuğu o camdan atladım.
Çimenlerin arasına gir.
Yok olurum.
E doğru. Burada da saçma sapan büyülü büyülü oya, olay. Vay yine açıldı bura. Çatıya çık.
Çatı. Çatı her zaman doğru fikirdir. Arkadaşım önceden çatıya çık, katurlar var orada demişti. Onu dinledim ve katura dönüştüm.
Katur ne?
Papağan. Oy içeri düştü.
Ben buraya saklanacağım.
Ah içeri. La sen niye saklanıyorsun?
Belki beni alıp götürürler.
Yok be. Dersin. Yere düştüm çıkacağım diye.
Bu kadar kolay ya, ben bile çıkarım. Dur çıkamadım.
Çatıdan düştüm.
Çıktım ne?
Çatı, ben çatıyı da temizleyeyim hazır çıkmış.
Ben de hazır çıkmışken aşağı atlıyorum.
Aa benim Dyson'ım vardı.
Dyson'ı da mı getirdin?
Evet. Aa evin içine giriyor. Havayı süpürüyorum. Yukarı bak.
Bakayım.
Hayır hayır şeyden evin içinden yukarı bak.
He. Dur bakayım. Bakıyorum da Dyson'ı buranın içine nasıl soktu?
Uy. Aa bak ne buldum.
Ne buldun?
Ağzımdan çıktı.
Ne yazıyor? Ağzımı açmıyor.
Ağzımdan çıktı.
Ne ara yedin? Açlıktan mı yedin?
Oy bak ağzımdan bu da çıktı.
Bir de tablet çıksın tam olsun.
Tablet de yemiştim önceden. Senin tabletini. Ha bak.
Versene bana.
Senin tabletini yemiştim.
Alayım ben şöyle.
O, hem ben catnap'i de yemiştim bak. Dur ben gideceğim. Çıkırıp gideceğim tamam mı? Dön arkanı.
Döndüm.
Oo, gel buraya çocuğum.
Ananı ananı kaydı.
Boxy bu beni yedi sağ olsun. İyi ki geceyken tükürmedi.
Tövbe.
Oyuncağa dönüşürdü.
Sabah.
Bir şeyler yap.
Buraya ilk su kapağınla buldum.
Ne yapıyorsun? Gelmesen.
Öyle bir şey yemiş ki ağzımdan bu çıktı.
Sen söyleyeyim annene.
Bu ne be?
Yapmadım ki bir şey.
Benim
Bununla seni çekeceğim.
Yaptın. Yok. Dil çıkarttın. Hayır, sessiz ol dedim.
silahım var, sıkarım.
Böyle yaptım. Bak şöyle yapma.
Ağzının içini delik deşik ederim adam.
O biraz eğlenceli olsun diye.
Tövbe gelme.
Ama kötü.
Gebereceksin ki oradan geçene kadar.
Yo.
Aa, gebermek istemiyorum.
Sen konuşma canım.
Oh.
Sen konuşma.
Gel bir yanıma gel.
Gelmem gelmem. Geri sıkarım.
Dur an anlaşma tamam.
Sıkarım.
Tamam bak ben buradayım, seni yiyemem.
Ateş kes.
Yanıma gel. Dur karşıma geç. Beyefendi beyefendi konuş.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor.
Dur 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 kaybetti. Dur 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 kaybetti. Neyse gazımı geri yutayım da şimdi.
Yavaştan kaçayım ben de.
Lan nereye gidiyorsun?
Kaç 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 kaç. Tövbe kaç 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 kaç.
Önden beni
Zıplayarak kaç.
ittirmiyorum.
Kaç kaç işte kaç.
Bebe.
Kaçıyorum.
Gazla.
Bebek değilim ben.
Kaçıyorum kaç.
Geri dönüşüm.
Bebek
Kötü
Sıkarım.
değilim.
olacak.
Bebek. Anneme söyleyeyim seni.
Sıkarım. Tarıyorum havaya. Adam havalı kaçış yapmış kendine.
Ben söyleyeyim. Anne.
Bay bay. Sis bombam nerede benim?
İnşallah bana atmaz.
Bay bay.
Ay çalırsa geberirim. Ay kalkayım ayağa bir.
Görüşmeyiz.
Sislerin yanına gideyim. Gitmiş bu galiba. Ama silah alayım. Sisler de gitti.
Poppy Playtime'ın ağzına edeceğim.
Oh. Ha ha ha.
Neyse. Burada video bitsin. Burada biter video. Hadi çüz.